Celali Tuning YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce yaşadığımız mikrofon hatasından dolayı hepinizden özür diliyoruz. Bugünkü misafirimiz Passat B sekiz aracımız. Araca ne uygulamalar yapacağız onlardan bahsedeyim sizlere. Aracımıza öncelikle far uygulaması yapacağız. Araçta standart halojen farlar var. Sarı yanıyor. Biz bunları L E D farlara dönüştüreceğiz. Highline pakette olan farlara dönüştüreceğiz. Gördüğünüz gibi burada aracın eski farları var. Birazdan Burak Usta içeriden de ışıkları yakıp gösterecek sizlere. Ee, şu anda görüyorsunuz sarı halojen farlarımız yandı. Bunları biz L E D fara dönüştüreceğiz. Aynı zamanda araca kaput uygulaması yapacağız. Kaputa şeffaf kaplama uygulaması yapacağız dedik. Aynı zamanda bir diğer uygulamamız multimedya ekran uygulaması olacak. Araçta gördüğünüz gibi küçük ekran bir multimedya var. Biz bunu on inç ekranla değiştireceğiz arkadaşlar. Apple CarPlay ile Android işletim sistemine sahip bir ekran uygulaması yapacağız. Yan tarafa kapının yanlarına çamurluk ventlerimizi uygulayacağız. R-Line logolu. Hemen arka tarafa doğru geçtiğimizde bagaj üstü spoilerımızı uygulayacağız. Balık sırtı anten uygulaması yapacağız. Burada fabrikasyon çıkışlı bir Passat yazısı var. Onu sökeceğiz. Yerine yeni nesil Passat yazısını ekleyeceğiz. Krom görünümlü egzoz çıkışlarımızı ekleyeceğiz. Uygulamalarımız şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Tekrardan özür diliyoruz. Uygulamalarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrardan videonun başındaki ses probleminden dolayı özür diliyoruz. Çok yoğun bir gündü, teknik aksaklıklar olabiliyor. Passat B sekiz aracımızı bitirdik. Highline ön farlarımızı uyguladık. Kayarlı sislerimizi beyaz yaptık. Kaputumuza ultra parlak şeffaf P P F koruma uygulaması yaptık. Hemen farların uzunlarını da göstereyim sizlere. Bu şekilde şimşek etkilidir arkadaşlar. Sislerimiz de yanıyor. Kaputumuza parlak P P F uyguladık. Çamurluklarımıza R-Line logolarımızı uyguladık arkadaşlar. Kırmızı detaylı piyano black aracın renginde balık sırtı anten uygulaması yaptık. Piyano black spoiler uygulamamızı yaptık arkadaşlar. Arka egzoz krom görünümlerimizi yaptık. Sağ sol olmak üzere. Hemen multimedyaya geçelim. Multimedyanın tanıtımını yapmak istiyorum sizlere. Kapı altı R-Line logolarımızı yaptık arkadaşlar. Şu an ışık olduğu için belli olmuyor. Cihazımız on nokta bir inç büyüklüğünde, dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızalı, kablosuz, CarPlay'li bir ürün arkadaşlar. Temayı kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Telefonla görüşme yapabiliyorsunuz. Android on bir sürüme sahip. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirip kullanabilirsiniz. YouTube, Yandex Navigasyon, Google Maps gibi harita uygulamalarımız da mevcut. Buradan otoken diyerek aracın, e, kilometresi, yakıt tüketimini, işte kaç kilometre kaldığını vesaire görebiliyoruz. Kapılarımızın açılıp kapandığını görebiliyoruz arkadaşlar.
Geri vitese taktığımız zaman kameramız aktif bir şekilde devrede arkadaşlar. Dinamik çizgilerimiz çalışır. Park sensörlerimizi ekrandan görebiliriz. Orijinal park sensörü olduğu için klimamızı ekranda görebiliriz arkadaşlar. Yansır buraya. U S B özelliği var. Torpidoda iki adet U S B'miz var. Şöyle bu şekilde. U S B'den müzik dinleyebilirsiniz. Film seyredebilirsiniz. iki yıl garantili Q L E D bir üründür arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Direksiyon kumandalarımız orijinal bir şekilde çalışır. Ses açma, ses kısma vesaire. Kadran hızımız çalışır arkadaşlar. Yaptığımız işlemler bunlar da arkadaşlar. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ürünlerin tamamına bir gün öncesinden randevu alarak sizler de sahip olabilirsiniz. Tüm Türkiye'ye kargo ile gönderimini sağlıyoruz. Sosyal medyada, sosyal platformda Celali Tuning ve C L L Garaj olarak Instagram, TikTok, YouTube, Google, sahibinden nokta com, Letgo gibi işte Google'da yorumlarımızı okuyup yaptığımız projeleri inceleyebilirsiniz. Telefon numaramı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan arayarak tüm ürünlerin detaylı teknik bilgilerini, fiyat bilgisini vesaire öğrenebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hemen unutmadan aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bizleri beğenirseniz memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizde kalın, hoşça kalın.